Sevgili Galatasaraylılar, evet Galatasaray'da neler oluyor? Önümüzdeki yılla ilgili neler var? Bunları sizinle paylaşacağım. Haber havuzuma yeni bir bilgi düştü. Heyecanlandıracak, sizlere de heyecanlandıracak bir bilgi. Büyük bir gizlilik içinde yürütülen bir transfer harekatı sevgili Galatasaraylılar. Evet, biliyorsunuz Galatasaray gol yollarında çok problem yaşadı. Yaklaşık 3 yıldır bu problemi yaşıyor. Hatta Bafetimbi Gomis gittikten sonra ilk döneminden bahsediyorum. Gol kralı olup gittikten sonra üzerine alınan bütün golcülerden o verimi alamadılar. İşte Cagney'e bugüne kadar ödenen toplam rakam bonservis bedelleri dahil 27 milyon euro. Başkan Burak Elmas açıkladı bunları. Sonra Falcao'ya da 23 milyon euro maliyeti oldu Galatasaray'a. Ya, bu durumda Galatasaray işte Mustafa Muhammed'i aldı. Bonservisini de aldı. Önce kiraladı 2 milyon dolara, sonra 4 milyon dolar verip bonservisini de aldı. Şimdi sezon sonunda satmayı düşünüyor Mustafa Muhammed'i. Halil Dervişoğlu zaten bir santrfor değil, forvet oyuncusu diyebiliriz. Önümüzdeki yıl Galatasaray yeniden yapılanmaya gidiyor. Luis Campos transferde öncülük yapıyor, başkanın danışmanı. Yani Torrent kalacak mı gidecek mi bundan sonra alacağı sonuçlara bağlı. Ama Galatasaray'ın gündeminde, transfer gündeminde öyle bir golcü var ki onu şimdi Transfer TV Plus kanalı farkıyla bu isimleri daha önce hep açıkladım size, biliyorsunuz. Ama öncelikle bütün Galatasaraylılar sosyal medyada ne kadar güçlü olduğunuzu biliyorum. Galatasaray taraftarının ne kadar büyük potansiyele sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden hep bütün Galatasaraylıları Gol TV'ye abone olmaya davet ediyorum. Nasıl Transfer TV Plus kanalına büyük ilgi gösterdiniz, Gol TV'ye de aynı ilgiyi göstermenizi istiyorum. Evet, haber havuzuma düşen isim Alexander Sörloth. Beşiktaş'ın da gündeminde olan bir isim. Biliyorsunuz Trabzonspor'da gol kralı oldu, gitti Leipzig'e. Türkiye'de harika işler yaptıktan sonra Leipzig'e gitti. Trabzon'a Crystal Palace'tan gelmişti. Ama Crystal Palace'ta da çok başarılı olamamıştı. Leipzig'te de başarılı olamadı ama Leipzig'te başarılı olamamasının nedeni önünde 4 çok iyi santrfor vardı. Ama başarılı olamadı. Yaz transfer döneminde Real Sociedad'a gitti. Orada da çok başarılı değil. Real Sociedad'ın bir satın alma opsiyonu var. Öyle kiralamıştı ama bunu kullanmayacağı bilgisi geldi. Bir taraftan Beşiktaş nabız yokluyor. Leipzig kulübü tekrar kiraya verir mi bilmiyorum. Bonservis bedeli şu anda düştü. 12 milyon eurolara düştü. 12 milyon euro bonservis bedeli var. Beşiktaş ilgileniyor. Galatasaray da şimdi devreye girdi. Şartlarını sordu. Menajeriyle bir görüşme yapılmış. Ama öncelik hakkı biliyorsunuz Trabzonspor'da. Çünkü Trabzonspor Leipzig kulübüne oyuncuyu Sörloth'u satarken Türkiye'de başka bir takımdan transfer teklifi almanız durumunda öncelik hakkı bizde olacak. Yani bize soracaksınız. Eğer biz Sörloth'u düşünmediğimizi söylersek Türkiye'den başka bir takıma satarsınız. Böyle bir taraflar arasında anlaşma var. O yüzden Trabzonspor'da da şu anda Santrafor mevkiinde Cornelius Sörloth'u aratmıyor. Bunu da söyleyelim. Djaniny de orada çok etkili. Zaten Trabzonspor'un orta sahası çok fazla gol attı. İşte Bakayeme'si, Bakasetas'ı. Sezon sonunda mutlaka Abdullah Avcı'ya bu soru sorulacaktır. Ama gelen bilgi Trabzonspor'dan Cornelius kalacak. Sörloth da maliyetli bir oyuncu olduğu için Trabzonspor'un öncelikli hedefi iyi bir sol bek almak ve stoper hattına takviyeler yapmak. Çünkü Edgar Lee ile sözleşme feshedildi. Buraya güçlü bir Vitor Hugo ile birlikte tandemi oluşturacak güçlü bir stoper alınacak. Yani buralara paralar harcanacak. Ben Santrafor'a çok fazla para harcayacağını düşünmüyorum Trabzonspor'un. Ama Beşiktaş'ın ilgisi var dediğim gibi. Ama diğer taraftan Galatasaray da şimdi devreye girdi. Galatasaray da ciddi anlamda Alexander Sörloth'la ilgileniyor sevgili Galatasaraylılar. Evet, önümüzdeki günlerde Beşiktaş, Trabzonspor, Galatasaray, Sörloth'la ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağım ama Galatasaray'ın Sörloth'a olan ilgisini önümüzdeki günlerde yeni videolarla, yeni gelişmelerle duyuracağım. Bakalım yaz transfer döneminde Sörloth Beşiktaş'a mı gelecek, Galatasaray'a mı gelecek, yoksa başka bir takıma mı gidecek, Avrupa'da mı kalacak? Çünkü oyuncunun Trabzonspor Cornelius'u transfer etmeden önce yaz transfer döneminde Sörloth'a transfer teklifinde bulunduğunda Sörloth şu an için Türkiye'yi düşünmüyorum demişti. Eğer Türkiye'yi düşünürse sezon sonunda yaz transfer döneminde Beşiktaş'ta, Galatasaray'da Sörloth için müthiş bir harekat başlatacak. Bunu söyleyelim. Evet, Galatasaray Alexander Sörloth'u gündemine aldı. Bunu Gol TV farkıyla sizlerle paylaştım sevgili Galatasaraylılar. Evet sevgili Galatasaraylılar, Gol TV'ye abone olmaya davet ediyorum sizleri. Çektiğim videoları beğenip like atmayı unutmayın. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi de bekliyorum. Hepinize Gol TV'den selamlar, sevgiler.